Heyecan dorukta. Şimdi Vasfiye ve Kübra'nın yanına gidiyoruz. İlk tadımları gerçekleşti.
Evet, elinize sağlık hepinizin.
Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Hepinizin eline sağlık. Birbirinizi puanlamaya davet ediyorum. Önce Vasfiye ve Kübra ile başlıyoruz. Yağmur ve Erdi gidiyor. Buyurun.
Afiyet olsun.
Önce yorumunuzu alalım, sonra da puanınızı alalım.
Yerken mercimek tadı çok fazla geldi. Bulgur çok fazla şey yapamadım. Vardır illaki ama mercimek tadı çok fazla geldi. Geçmiş olsun diyorum ikinize de.
Teşekkürler, sağ olun.
Yani ben bunu kolay söylemem ama hiç olmamış. Ama emeğine sağlık.
Haklısınız, bir şey diyemeyeceğim. Teşekkür ederim.
Kaç puan?
İki.
Veriyoruz. Emeğine sağlık,
Bravo.
Teşekkür ederim, sağ olun.
uğraştın. Bir olmazdı.
Peki. Bir olur aslında, şunu da belirtelim bu arada. Yarışmamızda beş puan var. Yani bir de verebilirsiniz, iki de, üç de, dört de, beş de. Bu sizin inisiyatifinizde. Biz karışamıyoruz ama bir de var yani bu yarışmada. Evet buyurun Elif ve Özgür alalım. Vasfiye ve Kübra'nın yanına.
Sanki salça tadı hiç yok.
Hı hı.
Baharatları hiç alamadım. Zaten yetiştirememişsin herhalde anladığım kadarıyla.
Ya olmadı, hani yetiştirememekten çok yapamadım yani nasıl yapacağımı bilmediğim için çıkmadı.
Ben puanımı vermeden önce çok kısa bir yorum yapacağım. Çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Biz burada bir e, yarışmada e, balık yetiştirememişti eşim.
Evet.
Ve ciddi bu yetiştirememeyle alakalı e, eleştiriler alıp ve bir puanlar almıştık. Ben de o zaman şunu demiştim. Olmadı, yetiştiremedik. Kimseden puan beklentim yok demiştim. Ama e, Kübra Hanım'a gerçekten geldiğinden beri çok çok iyi puanlar veriliyor.
Puanınız
Maalesef hevesini kırmak da istemedik ama maalesef.
Hevesini kırmak hiç istemedik.
Evet.
bir puan alıyor. Vasfiye'nin yarışmada en sessiz kaldığı anlar diyebiliriz herhalde.
Evet.
Peki Cansu ve Hakan'ı alabilir miyiz? Vasfiye ve Kübra'nın yanına.
Diyemeyeceğim.
Evet.
Bilmeyerek yapmana rağmen emeğine sağlık diyorum. Yazık olmuş. Adaletli davranacağız.
Bir puan.
Bu ne için?
Hiçbir şey için.
Emeğiniz için esasında sıfır verecektim ama bir emeği için yani o da Kübra'nın emeği için.
Teşekkür ederim. Ben yine de teşekkür ederim.
Peki bu durumda Kübra'cığım ve Vasfiyeciğim dört puanınız oldu.
Elde var sıfır.
İkinci görev sonrasında yine her şey bitmiş değil. Bir görev daha var önümüzde. Zorlu görevlerden bir tanesi daha var. Ama şimdi Yağmur ve Erdi'yi değerlendireceğiz. O yüzden sizi bu tarafa alalım.
Ne?
Bakalım Vasfiye ve Kübra'nın nedeni ve puanı ne olacak?
Tadını beğendim. Bana sadece böyle hani kuruluk gibi hani böyle garip bir tat kaldı ağzımda.
Ee, gene sertlik var ve şekil olarak çiğ köfte, bildiğimiz çiğ köfte gibi olmuş. Aslında
Hiç yapmadığınız için bilmemeniz çok normal. Ben söyleyeyim.
hayır.
Evet, bu da çiğ köfte gibi.
Kıtırlık var. Var kıtırlık. Şekil olarak e, bizimki cıvık oldu ama sizinkinin tamam tabak sunumu güzel olabilir ama şekil olarak aynı bir şekil. E, biraz çok hafif sertlik de var yani gerçekten. Yani hmm, var.
Taş mı geldi?
Yani fazla bile pişti aslında.
Hı.
Vallahi var.
Gerçekten.
Peki o zaman puanı alalım Kübra. üç puan
Ellerinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
alıyorsunuz.
Yani hayatında hiç yapmamış birine ben öğretemem şu an.
Peki o zaman geçiyorum. Ee, Elif ve Özgür, sizi buraya davet edeyim.
Hoş geldiniz.
Köftesine Elif ve Özgür'ün puanı kaç olacak?
Ben hayatımda böyle bir lezzet yemedim. <laughs> Çünkü hem yanık tadı var, kuruması gerekirken bir o kadar da sulu. <laughs> Nasıl oldu hiç bilmiyorum.
Bu taraf kuru diyor, siz sulu diyorsunuz, bilemedim.
Yok, mercimeğin dibini mi tutturdun?
Mercimek biraz pişti, yalan yok.
Hı,
Yani biraz
Ama
değil mi?
dibi
şöyle dibi, hani
Onun tadı demek ki.
ama dibini hiç
dibi tutar da
Sanki şeyde...
sıyırıp almadık.
şey yapmazsın ya, üstünü alırsın ya sadece.
Hı,
Çok kaba tahta
Evet ama
öyle olmuş.
kaldı.
kokusu sinmiş.
Kısır da böyle diri bu arada.
Biraz bulgur daha az, mercimek daha yoğun.
Bulgur bayağı var, mercimek daha az aslında. Bulgur da daha fazla.
Bulgurlar var, şişmemiş. Geliyor zaten ağza.
Şişmemiş yani mercimek daha ön planda.
Bilmiyorum. Yani çok enteresan bir buluş. Tebrik ediyorum seni. <laughs>
Yani ilk yapmana göre e, benim şey gözleme yapmam gibi. Yani <laughs> çok fark yok. İlkler e, iyi oluyor.
Evet, güzel oluyor.
E, puanım.
İki.
İki.
O kadar övüp ilkleri iyi oluyor deyip iki.
Ya unutulmaz oluyor anlamında.
Yani aslında e, ilkler unutulmaz oluyor diye söyledim.
O övme değil de bir taş gibi aldım ben onu daha çok.
Peki o zaman Hakan ve Cansu'yu alalım. Değerlendirmeleri için buyurun.
Bakalım Erdi'nin yaptığı
Çıkın çıkın gelin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
mercimek köftesi nasıl bulacaklar?
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Evet, Hakan ve Cansu bakalım. Erdi'nin yaptığı mercimek köfteye kaç puan verecek?
Emeğinize sağlık. İlk defa tarif üzerine yaptınız. Görüntü hoşuma gitmedi. Lezzet, çok bir lezzet alamadım. Bir tat yoktu. Bayağı da bir ağzımda döndürdüm ama çok yavan böyle su tadı geliyor ağzıma. Şekli de biraz içli köfteye benzemiş.
Islaklık geliyor.
İçli köfte gibi böyle iri iri olmuş. Elinize emeğinize sağlık.
Eline sağlık, emeğine sağlık. Eşim zaten gerekeni söyledi.
O zaman puanı alalım.
O zaman puanımızı verelim. Puanımız kalpli iki.
Kalpli iki.
Yani bir ikilik, hani görüntü falan yok diyorsunuz ya, sunum için de en azından bir mücadele verdin.
Yani renk de tutmuyor.
Bir puan da gene bir sunuma verebilirdiniz yani.
Şey olarak
Renk de tutmuyor. Yani rengin mercimek rengini alması gerekiyor.
mercimek köftesinin o şeyinden, renginden bahsettim.
Bir de ben anlamıyorum, o taraf sulu diyor, bu taraf kuru diyor.
Sunumunuzla değil.
Sulu çok sulu geldi.
Yani
Su tadı geliyor. Ben kuru
Ayrıca içli köfte
sulu.
demedim.
limona benzer, çiğ köfteye değil.
Yağmur ve Erdi'nin şu an yedi puanı var. Ve sırada Elif ve Özgür'ün değerlendirmesi var. Vasfiye ve Kübra'yı buraya alalım. Sebebini söyleyin. Sonra da puanınızı alayım. Afiyet olsun.
Tadını ben beğendim ama şeklini beğenmedim, özür dilerim. Masanız güzel, düzenli ama rengi biraz açıktı. Tadı güzeldi.
Peki Kübra.
Yani tadı gerçekten çok güzel.
Ben beğendim.
Ellerinize sağlık. Evet yani güzel etrafta toparlamışsınız.
Ama şekil.
Yani öyle olması lazım zaten.
O zaman puanı alalım.
Ellerinize ayaklarınıza sağlık arkadaşım.
Teşekkür ederiz.
üç puan. Peki. O zaman şimdi sırada Yağmur ve Erdi var. Puanınızı verdiniz, üç puan. Elif ve Özgür'e bakalım Yağmur ve Erdi kaç puan verecek? Az sonra Cem Özkök'le benim ortak puanımızı, beş puanımızı acaba hangi ekip alacak?
Öncelikle elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bu hafta daha hiç beş puan evet verilmedi.
Daha ilk yok. Ha, şimdi onu diyordum. Beş yok.
dört verildi ama. Buyurun puanınızı alalım. Elif ve Özgür'e kaç puan vereceksiniz?
Mercimeği ve bulguru gayet yerindeydi. Benim hanımınki kadar olmasa da bir tık yaklaşmışsınız.
Teşekkür ederiz.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Genel olarak güzeldi. Tezgahta derli toplu.
Teşekkürler.
Köftede tabii sıkıntı var ama çok ufak tefek. Güzeldi. Ben beğendim.
Puanımızı alalım.
Evet. Diyorsun. Ciddi misin?
Sildirdin mi?
Yok, silmedik.
Yok, hiçbir şey silmedim. Ben silip tekrar yazmam.
Silgimiz orada.
Hanım biraz şaşırdı sadece puanıma.
Allah Allah.
Şaşırdım ben.
O kadar övdün, bu puanımı veriyorsun diyor.
Beş. İlk beşimiz geldi hem de yıldızlı.
Evet.
Bu arada çok teşekkür ediyorum ayrıca.
Çok teşekkür ederiz.
Beş en uğurlu sayımdır. Yıldız da eski soyadımdır. İyi denk geldi.
Aa!
<laughs>
Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Vay.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Peki beş puanı aldık. İlk beş puanda gördük. Cansu ve Hakan'da sıra. Bakalım Elif ve Özgür'e
Komşularımız biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
kaç puan verecek?
Karşı komşu.
Hemen.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Önce nedenlerinizi alalım.
Elinize emeğinize sağlık. Tadı kötü değil ama bir yavanlık var.
Afiyet olsun.
Belki de ben kendi el lezzetime alışık olduğum için. O yüzden kötü yorum yapmak istemiyorum. Kötü değil ama yani benim yaptığım gibi de değil. Arkadaşlara da şok oldum. Yani hiç ağızlarının tadını bilmiyorlar bence. Puanımı vermek istiyorum.
Şöyle e, eline emeğine sağlık tekrardan söylüyorum.
Afiyet olsun.
Zannedersem çok gevşek bırakılmış. Yani daha sıkılması lazım.
Tadında bir yavanlık var, tadında.
Evet, sıkılması lazım ama sıcaktı.
Daha sıkılması lazım. Şöyle söyleyeyim. Baharatı da bir tık fazla geldi bana. Yani sanki böyle içine kimyon koymuşsun. Normalde mercimek köftesine kimyon koyulmaz. O bir ekstraya düşer.
Zevk bence değişir.
He. Yani kimyon yakışmıyor mercimek köftesine.
Size göre.
Yani biz sevdiğimiz bir baharat.
Ee, genel olarak tezgahın üstü toplu. Ona göre puan değerlendirmesi yapacağız.
Peki alalım hadi puanı.
Bizim puanımız.
Dört.
Dört.
Teşekkür ederim.
Gayet güzel sanki.
Çok iyi.
Sırada değerlendirilmemiş bir ekibimiz kaldı. Cansu Hakan. Şimdi Vasfiye ve Kübra'yı Cansu Hakan'ın yanına alıyoruz.
Olacak. Peki yerinizi alıyoruz. Önce yorumunuzu alalım.
Ya bence tadı güzeldi. Rengi konusunda bana kalırsa en güzel renk sizindi hani.
Böyle olması gerekiyor zaten. Mercimek rengiyle birebir olması lazım.
Benim ailemden, annemden gördüğüm renk budur hani. Renk konusunda evet. Ellerinize sağlık, çok güzeldi ama.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şekil olarak da güzeldi. Ben beğendim. Ellerinize ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Puanınızı alalım o zaman. Dört puan.
Teşekkür ederiz.
Tamam, e, buyurun Yağmur ve Erdi de gitsin bakalım.
Ben beğendim.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Vasfiye ve Kübra'dan sonra dört puan verdiler onlar. Yağmur ve Erdi kaç puan verecek Cansu ve Hakan çiftine? Nasıldı tadı?
Ee, ben Özgür ve Elif Hanım'ın köftesini daha çok beğendim.
Afiyet olsun.
Peki.
Bana bir tık acı geldi. Bir de gerçekten kuruluk vardı.
Evet.
Özelliği odur.
Peki puanınızı alalım.
Göstereyim.
Pes yani.
Gerçekten.
Gerçekten inanılmazsınız. Puanınızı korumak için yapıyorsunuz.
Hayır, ben
Adaletli değildiniz.
Ay, neden
puanı korumak için asla
Üçlük bir tabak değildi.
alacağımızı aldık zaten.
aklımdan öyle bir şey geçmedi.
Neden puanımı korumak için yapıyorum?
Asla kabul etmiyorum.
Ne alaka?
Bir de
Üçlük bir tabak değil. Her taraf tertemiz.
Peki o zaman devam ediyoruz Elif ve Özgür'le. Cansu ve Hakan'ın mercimek köftesini tatsınlar. Bakalım ne diyecekler. Sonra da puanlarını alalım.
Lezzeti güzel, elinize sağlık. Lezzetini ben çok beğendim.
Afiyet olsun.
Ben zaten acı seviyorum. O yüzden bana çok acı gibi gelmedi. Ee, ama evet, bir tık kuruluk var mı? Var. O onu demeden geçemeyeceğim.
Puanımız geliyor galiba.
Puanımız
üç puan. Cansu.
Al birini vur ötekine.
Ee, gerçekten Cansu Hanım'ın toplamalarına alışkındık. Aslında masasını çok temiz bırakıyordu.
Evet. Evet.
Ee, yani
Tadı bir de beni gerçekten puan kırdıran oydu. Çünkü herkes yiyemeyebiliyor ya, hani tuz muhabbeti yapmıştık. Acı, ufacık kaldı.
Sadece o pul biberi lezzetini versin diye koydum. Onun haricinde yani bir tatlı kaşığı bile değildir koydum. Ve o kadar mercimek köftesine hiç acılık vermedi. Ben de yedim. Ben de acıyı çok sevmiyorum. Ama ağzıma hiç acılık gelmedi.
Bana acı geldi.
Yani
Hakan afiyet olsun.
damak tadınız mı yok?
Benim bildiğim mercimek köftesi budur yani.
Herkes
Peki ikinci görevimiz sona erdi. Puanlar da sona erdi ama sizin birbirinize verdiğiniz puanlar sona erdi. O puanlar doğrultusunda şu anki durum ikinci görevde Vasfiye ve Kübra dört puan almış durumda. Yağmur ve Erdi yedi puan. Elif ve Özgür on iki puan. Cansu ve Hakan da şu an on puandalar. Bizim tam vereceğimiz bir beş puan var. Her şey değişecek. Cem'de söz.
Evet, son görev öncesinde altına giden oyun öncesi yine beraber.
Cansu ve Hakan'ın mercimek köftesini tatsınlar. Bakalım ne diyecekler.
Özgür önce sen bak da.
Peçetesi.
Çok acı yiyemiyorum ya.
Yok öyle çok zehir değil ya.
Ya ben hiç yiyemiyorum.
Ha, hiç yiyemiyorsun.
Evet.
Onun rahatsızlığı var da o yüzden.
acı değil, acı değil bence.
Hmm.
Ben de baktım tadına ama.
Benim eşim de acı yiyemiyor ama öyle bir şey değil yani.
Çok az bir bak.
Hani böyle yenmeyecek bir acılıkta değil.
Hiç bakmadın bile. Azıcık daha ye.
Yo, yedim.
Evet. Elif ve Özgür'ün yorumunu alalım. Sonra da puanlarını alalım.
Lezzeti güzel, elinize sağlık. Lezzetini ben çok beğendim.
Afiyet olsun.
Ben zaten acı seviyorum. O yüzden bana çok acı gibi gelmedi. Ee, ama evet, bir tık kuruluk var mı? Var. O onu demeden geçemeyeceğim.
Puanımız geliyor galiba.
Puanımız
üç puan. Cansu.
Al birini vur ötekine.
e, gerçekten Cansu Hanım'ın toplamalarına alışkındık. Aslında masasını çok temiz bırakıyordu.
Evet. Evet.
Ee, yani
Tadı bir de beni gerçekten puan kırdıran oydu. Çünkü herkes yiyemeyebiliyor ya, hani tuz muhabbeti yapmıştık. Acı, ufacık kaldı.
Sadece o pul biberi lezzetini versin diye koydum. Onun haricinde yani bir tatlı kaşığı bile değildir koydum. Ve o kadar mercimek köftesine hiç acılık vermedi. Ben de yedim. Ben de acıyı çok sevmiyorum. Ama ağzıma hiç acılık gelmedi.
Bana acı geldi.
Yani
Hakan afiyet olsun.
damak tadınız mı yok?
Benim bildiğim mercimek köftesi budur yani.
Herkes
Peki ikinci görevimiz sona erdi. Puanlar da sona erdi ama sizin birbirinize verdiğiniz puanlar sona erdi. O puanlar doğrultusunda şu anki durum ikinci görevde Vasfiye ve Kübra dört puan almış durumda. Yağmur ve Erdi yedi puan. Elif ve Özgür on iki puan. Cansu ve Hakan da şu an on puandalar. Bizim tam vereceğimiz bir beş puan var. Her şey değişecek. Cem'de söz.
Evet, son görev öncesinde altına giden oyun öncesi yine beraberiz. Öncelikle şeyi söyleyeyim, şu kimyon olayına. Ee, her on aileden sekizi kimyon koyar. Yöreye göre değişir ama klasiğinde, olurunda e, kimyon vardır.
Evet.
Ben de çok severim bu arada kimyon. Yani kimyon şart değil ama tabii ki işte değişiyor. Onun dışında renk olayına çok değindiniz. Ona da bir değinmek istiyorum. Mesela çok böyle silik, açık benim de hoşuma gitmez. Çok koyu da olmamalı. Mesela kısırda, mesela böyle Antep kısırı daha böyle ağdalı, salçalı, daha yoğundur. Mesela kısırda daha koyu severim, daha da salçalı severim. Ama mercimek köftesi daha az salçalı olur. Bir tık daha az salçalı olur. Renk versin diye salça katılır yani. Salça tadı çok baskın olmaz. Daha çok işte baharatla, içindeki yeşilliğiyle harmanlanarak güzel bir kombinasyon elde edilir. Evet, lafı çok uzatmayalım.
beş tam puanımız.
Evet, Ece ile yine ortak kararımız. İki kişi arasında kaldık aslında. Sonra biraz aramızda sohbet ettik. Aynı yerlere değindik.
Çok, evet, çok önemli bir noktaya değindik aslında.
Evet, aynen. Aynı yerlere değindiğimiz için fikrimiz sabit oldu. Evet, altına giden yolda ikinci görevimizin sonucunda birlikte karar verdiğimiz, şöyle bir göster, bir heyecanlandıralım.
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Bu altını içinizden bir eş takacak. Ve burada yine finalde çok eğleneceğiz. Ama ona gelene kadar gergin dakikaların yaşanması çok normal. Daha önümüzde bir görev daha var. Ama bu çok belirleyici bir puan olacak. O bir gerçek.
Evet, Ece ile benim tam puanım bizim tam beş puanımız.
Özgür ve Elif'e.
Vallahi ikiniz arasında açık ve net, iki taraf arasında Cansu Hakan ve Elif Özgür arasında çok gidip geldik ama çok net bir tavır şöyle koyduk. Kimyon çok etkiliydi. Ben kimyon gerçekten çok seviyorum.
Ben de.
Ortak kararımız bu oldu ve şu an ikinci görevle alakalı puan değerlendirmemiz şu doğrultuda. Vasfiye ve Kübra'nın dört puanı var. Yağmur ve Erdi'nin yedi puanı var. Elif ve Özgür'ün on yedi puanı var. Cansu ve Hakan'ın on puanı var. Ama genel toplamda iki görev sonrasında puanlar birbirine yakın. Bakalım üçüncü görevde bizi neler bekliyor? Yarışmacılarımızın ne gibi sürprizler bekliyor? Yaparsın Bilirim de sırada üçüncü görev.